Hop, merhabalar. Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brezilya Ligi kariyerimizin Palmeiras kariyerimizin Brezilya Ligimizin Palmeiras kariyerimizin aynen. Yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Nasıl giriş oldu mu? Bence de hiçbir şey yapmadım. Yani neyse işte. Bugün Vasco da Gama'ya karşı oynayacağız. Desek çok düşebiliriz. Gerçekten bir önceki bölümü izlemeyenleriniz varsa izleyin. Orada yani ligin 12.si ile 2. sırasında bir maçlık fark var. Yani 12. sırasındaki ile 2. sıraya yerleşebilir. Öyle bir puan tablosu var. Ben maçı başlattım hızlı bir şekilde. Sizlerden de güzel bir like beklerim. Her zamankisi gibi zaten atıyorsunuz. Oyunda hiç problem yok. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün değişik bir ortamda çekiyorum maalesef. O arkada sarı perdenin olduğu yere şu an müsaade değil. Evet, güzel başladık. Şaka şaka. He, şu atak gitsin arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika geliyorum ben. Bir dakika. İhtiyaç molası bir dakika. Geldim. Evet, devam ediyoruz. İhtiyaç molası arkadaşlar. Olur ya böyle şeyler. Gol yemesek çok tatlı olur diyecektim. Ha abi, adamların 97'lik Agüero'su var. Maç golünde kazanırsalar burada çıktı vıvım çıktı vıvım. 1-0 gerideyiz. Morluklar belli oluyor mu? Bak bunlar emek. Şaka şaka. Çok çok büyük emek veriyor. Vallahi bela versin. 28 saat proje. Şey söyleyemedim, yalan bile söylemedim. Arka projeksiyon çok, bak yine projeksiyon dedim. Prodüksiyon arkada çok büyük bir ekip var arkadaşlar. 1200 kişilik ekip var. 1200 fazla salladım ya. Survivor'u yönetiyorum ben. Ne dedim bilmiyorum arkadaşlar. Gerideyiz. Brezilya Ligi kafa yaptım. Hadi be şöyle bir gol atın lan. Dünyanın oyuncusunu aldık. Para ver. Size tomarla para veriyoruz be. Öh be be be. Bu maçı yenersek size bir sürprizim var. Şu maçı yenerim, size bir sürprizim var. Hadi bakalım. Dönmeyecek orası. Dönmeyecek gibi diyeyim daha doğrusu. Yes. Oo, hocam ya. Yapma gözünü seveyim ya. Gerçek yapma gözünü seveyim ya. Şurada zaten doğru düzgün video çekemiyorum. Bir türlü oturtamadım. Ulan her çektiğimizde de kaybediyoruz. 2-0. Ben buradan 3-2 çevirsem bu kamerayı atarım aşağı 3. kattan.
Bir 2-2 yaparsınız be. 2-2 yapın bari be. Ha, şöyle bir oldu. Hop kamera sallandı gitti. 2-1 oldu. 80'e kadar bir tane daha atarsak 2-2 çok temiz olur. Wow, Pikachu. Vay da Pikachu lan. Başlık çıktı. Selamun aleyküm. Hadi lan 2 gol hadi. Comeback 2-2 razı olacağız. Şu oyuna 2-2 razı olacağız. En azından kaybetmeyelim. Adam bizimle aynı puana gelecek. Yapma. Kaybetmeyin artık. Kaybetmeyin ya. Bir şaka mı yapıyorsun ya? Şöyle de kaybetmeyin ya. Niye düzgün oynamadı takım ya? Takım düzgün oynamadı bak. Burada bu sefer böyle bir sıkıntı var. Düzgün oynayıp da kaybetmedik ki. Düzgün oynamadan kaybettik. Oynayamadık hiç. İlla atar mı yapayım ben şimdi? 34'e göre 53'e göre vallahi göre kazanırlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? 7 şutu 9 koş. Abi çek. Abi niye oynadık ki biz? Tamam ben defansta mı bıraktım takımı ya? Yani istatistiklerden de bir tık onlar üstün gözükse de üstün yani öyle o ne fark. Maç hak ettiği skoru aldı, yalan yok. Hasan Hoca mıydı? Hasan Özçelik hocamızı tebrik ederim. Güzel maç çıkardı gerçekten. Şuna ne oğlum? Marcelo de Lima Henrique Junior yerine RJ yazmışsınız bunda. Ne biçim hakem lan bunlar? RJ ne acaba? O yeşiller buraya dizilmiş. Dur dur bir dakika bir dakika. Biz bir ara kupa arası vermişiz. Orada ben fazla mı gevşemişim ya? Ha kupa maçlarına bakalım lan. Esporta Kulübü Bahia 0, Goiás 0, FB Baba 2, Sport değil Ceará 2, Sport 2 0, Botafogo 2, Fortaleza 0, Atletico Goianiense 1, Coritiba 2. Evet, menajersiz takım geçmiş, ilginç. Ha, yarın boşver. 4-1 Fluminense Fortaleza deplasmanında yenmiş. Ömer Obardoğan hocamıza hoş geldin diyelim. Eğer yeni bir menajer ise. Sao Paulo 4, Esporta Kulübe Bahia 1, Corinthians 3, Goiás 0, Botafogo 1, o Internacional 0, Red Bull Bragantino 4, Atletico Goianiense 0, Ceará 4, Coritiba 1, Flamengo 2, Atletico Mineiro 1, Arif Şimşir, Sakallı hocamız hoş geldin diyelim onlara da. 2-0 Santos Grêmio'yu yenmiş ve Atletico Paranaense 1, Sport 1. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş.
Yapıştırdım o zaman maçı. Bir tane seçtim 4 birlik 3 tane maç. Hepsine bakalım mı? Bakalım ya, sizi kıracağım. İkinci dakika Mendy. 6 Marlon, 41 Sigurdsson 2-1. 64 golü Morata. Oo, bizim oyuncu Morata 1 golü 1 asist. Maçın adamı olmuş mu? Allah. Ben alacaktım onu da almadım ya. Bu arada sağlam paramız var yine. Çok sağlam paramız var. Güzel galibiyeti hak etmiş yani adam. Hemen Ece'ye karşı oynuyor. Sana bakalım. Belki Bünyamin'e yeni gelmiş galiba. Hoş geldin Bünyamin'e. Leicester'da aldığı kötü sonuçlardan dolayı Leicester değil mi? Aynen Leicester'da batırdıktan sonra bakalım burada Atletico Goianiense ile iyi işler yapmaya gelmiş hoca, bakalım yeni takımıyla neler yapacak. İlk maçında da kaybetmiş galiba. 17. dakika Toloi 1-0, 49 Çalhanoğlu, 74 Cavani, 83 Tony Anderson, 4-0 güzel bir galibiyet ikinci yarıda açılmış. Oha! Oh my godness. 24 şut mu? Wow. Wow. 64-36. 24 şut benim son zamanlarda gördüğüm en yüksek maç yüzdesi. İlginç. Süper bir galibiyet. Gerçekten süper ötesi. 10 üzerinden 10 galibiyet. Yarın Santos'a karşı oynayacağız Erol Bulut'un. Atletico Goianiense, Flamengo, Sport, Botafogo, Fluminense, Atletico Paranaense, Sao Paulo, Vasco da Gama, Coritiba, Red Bull Bragantino, Goiás, Ceará, Grêmio, Fortaleza, Internacional, Corinthians, Atletico Mineiro, Sport Clube Bahia'ya karşı oynayacak. Vallahi çok iyi lan söylemesi. He, çok hoşuma gitti. Evet, sonuçlara bakalım. Fikstüre bakalım. Flamengo 13 puan ile birinci. Red Bull Bragantino da 13 puanla ikinci. Atletico Paranaense 13 puanla 3. Corinthians 13 puan ile 4. Botafogo 13 puanla 15. Fluminense 12 puanla 6. İnanılmaz bir yarış var. Abi kazansak 10 puanda olacaktık. Çok çok tatlı olacaktı ya. Ceará 11 puan ile 7. Sao Paulo 10 puan ile 8. Santos 9 puan ile 9. Coritiba 9 puan ile 10. Atletico Mineiro 9 puan ile 11. Sport 8 puanla 12. Biz 7 puanla kaldık. Vasco da Gama 7 ile geldi hemen 14. sırada. Grêmio 6 puan ile 15. Internacional 5 puan ile 16. Esporte Clube Bahia 5 puan ile 17. Atletico Goianiense 4 puan ile 18. Fortaleza 1 puan ile 19 ve Goiás puansız bir şekilde 20. sırada yer alıyor. Abi yapma şunu, 10 puan yapsak. Zaten artı bir averajımız vardı. İki de ben SM3. Tamam. Şöyle 10 puan 10 puan tek menajer olmuş. Onu da geçebilir veya ucunda kalacaktık ama 100 sırayla puan farkı düşecekti. Şimdi puan farkı iyice açıldı.
Menajer listesine bakmasak mıydık? <laughs> Ceara'dan FB Baba birinci. Botafogo'dan Drogba. Ah Yiğit. Unutmadım hocam, yorumlarda yazmış. Teşekkür ederiz. Yiğit hocamız ikinci, unutmazsam her videoda söylemeye devam edelim. Coritiba Efe hocamız da 3. sırada. Fluminense'den Abdullah hocamız 4. Red Bull Bragantino'dan Ares Cofield hocamız da 5. sırada. Geri kalanlara baktığımızda bu şekilde geliyor işte yavaş yavaş. Biz de 12. sıraya gerilemiş. Oh my god. Almayacağım oğlum, hedefi 4 olan takım almayacağım. Almoez Ali 4 gol. Di Maria kaç lan bu? 71. Di Maria 4 gol. Abraham 4 gol. Abraham Lincoln mu? Yok demiyor Abraham. Geri kalanlar bu şekilde. Bizden Gabriel 4 2, Harry Kane 2. Cortiba. Gel anlaşalım. Bir dakika. Şunlara bakalım. Cortiba seninle bir teklifim olacak. Ribeiro 5 asist bir. Bastoni stoperden 3 asist. Fabregas ve Nani'de 3 asistleri var. En çok katkı verenler Ribeiro 5, Di Maria 5, Tammy Abraham 5 ve Fabregas 5. Ki Atletico Paranaense'den 2 tane 5. 10 gol katkısı mı? 2 oyuncudan 10 gol katkı yapmışlar. Atletico Paranaense'nin 11 golü var. 2 oyuncu taşıyor. Serilere bakalım. Namağlup bir tek Red Bull Bragantino var. Vay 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 vay. Yok. Yok pardon pardon pardon. Red bir tane var galiba bir tek namağlup. O da Fluminense 3 galibiyet 3 beraberlik. Tebrik ederiz. Fluminense'nin hocası kim ya? Aa, Abdullah hocamız ya, şaşırmadı ya. Kadro değeri Internacional 273 milyon euro birinci, 233 milyon euro Red Bull Bragantino 12. olduğunu görüyoruz. Ceará 226 milyon euro 3. Flamengo 209 milyon euro 4. kulvardan geliyor ve 5. kulvardan ise en sondan 204 milyon euro ile, hatta Palmeiras'ın da orada ucunu gördük. 209 milyon, 204 milyon euro ile iki takımın sol kulvardan geldiğini görüyoruz. Gremio geliyor arkadan 167 ile ve geri kalanlar bu şekilde. Evet. Boştaki takım E-Sport Kulübü Bahia şurada 18. görüyorsunuz. Ligin başındayız. Gelebilirsiniz. İstatistik olarak ortalama 2.4 hala gol ortalaması. Şimdi kadroya geldik mi hocam? Geldik. Bana ne lazım? Bana forvet lazım. Baba. Bak. Kardeşim para full. Cortiba gel koçum. Nick Carlos. Efe hocam. Coritiba. Harry Kane. Geliyoruz Harry Kane'e. 49. 45. 2,5 katını verdin tam. Tam 2,5 katını verdim bak. İstiyorsan o 4 milyon da veririm. Benim için hiç problem yok. Bak son fiyatı verdim. Harry Kane'le aramdaki duyguyu biliyorsun. Artık sana kalmış. Evet şöyle bakalım. Transfer listesinde oyuncu var mı ya? Yoktu en son çünkü o yüzden. Hala yok yani.
Oo. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aklıma bir şey geldi ya. Ha, tamam. 3 forveti var gibi gördüm o yüzden. Sen de benden Joao Felix'i verebilirim. Genç bak. İyi geliştirsin. Akar. Bakayım full engine ne kadar gidiyor? 35. Tam daha ne üstünden. Oho, mis gibi oyuncu. Evet, bu şekilde bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Ama şöyle Santos'ta göz atmazsak ayıp olur. Şöyle ayağa kalkayım değil mi ya, ayıp olmasın. <clears throat> Video bitti Eray ya. Yapma, video bitti Eray. Fatih Griezmann, ona da defans. Oh. Ortalaması tahminimce hocam bak tahmin yapıyorum şu an ortalama 83. Genel takımın ortalaması 84 olabilir. Yorumlarda yazarsan sevinirim. Hangi hocamış? Bir dakika. Erol hocam. Talha hocamız. Yazarsan sevinirim. Full bir kadroya gelecekler. Evet, bu bölümün de burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu seferlik böyle bir video oldu. Facecam'siz çekmek istemiyorum sizlere. Facecam'le benim de daha çok hoşuma gidiyor gerçekten. Yaptığım hareketler vesaire hoşuma gidiyor. Komik geliyor bana. Sizler de beğeniyorsanız beğen tuşunu çok görmezseniz sevinirim. Zaten sürekli beğenenler beğeniyor video başta dediğim gibi. O zaman ben gittim, çok fazla uzatmışım arkadaşlar. Yavaştan yorulmaya başladım. Daha bir tane daha çekeceğiz videomuz. Hadi gittim ben. Görüşürüz. Kapat.